Zaten Sayın Öcalan bizi mücadeleye davet ediyor. Şöyle bir şey demiyor. Bu sorun çözülecek, her şey bitecek, siz de evinize gidin demiyor. Ne diyor? Diyor ki biz bu mücadelede 52 yıllık süreçte devletin inkar, imha ve asimilasyon politikasını yerle bir ettik. Kürt halkı hem Kürdistan'da hem dünyada hem Orta Doğu'da artık tanınıyor. Kürt kadınları her yerde, temel Kürt kadınlarının Jin Jiyan Azadi sloganı her yerde dalgalanıyor ve Kürt kadınları devrime öncülük ediyor. Bu çok önemli bir kazanım ama yetmez sevgili arkadaşlar. Yine Sayın Öcalan diyor ki özgürlük sorunumuzu biz örgütlenerek, birlikte mücadele ederek kazanacağız.
Hayatı dönüştürmek için sadece siyaset yeterli değil. Hayatın her alanına ilişkin, kültür alanına ilişkin, sanat alanına ilişkin, spor alanına ilişkin, gündelik yaşama ilişkin mutlaka Sorgulatıcı, dönüştürücü çalışmalar yapılması gerekiyor. Bu bağlamda birincisi düzenlenen Kürt Kültür Festivali esasında kendi içinde çok büyük iddia taşıyan, siyasetin güçlü sözlerinden belki çok daha güçlü çıkmayan, çok daha tok çıkmayan ama hayatı dönüştürme konusunda çok daha iddialı olan bir çalışma yapıyor. Yani kendi kültürel izlerimizi takip etmek, onları bugüne taşımak, farklı kültürlerle onları buluşturmak, kaynaştırmak, hatta oradan yola çıkarak değiştirmek çok önemli. O yüzden Zürih'te bu festivalin düzenlemesini çok kıymetli buluyoruz. Emek veren bütün arkadaşlara teşekkür ediyoruz tabii ki.
Sizin de emeğinize sağlık.
Çok sağ olun. Az önce söylediğim gibi hani Amedspor'un mikrofonlarında konuşuyoruz. Sadece kültür sanat alanı değil, sporda da, dansta da, hayatta da, edebiyatta da, sinemada da mutlaka egemenlerin dışında kalanların, ötekileştirilenlerin seslerini çıkartması, kendi performanslarını mutlaka sergilemeleri gerekiyor. Amedspor bu açıdan sadece futbol takımı olarak değil, aynı zamanda futbolla taraftarının, bir takımla, bir spor alanıyla halkın bütünleşmesi açısından bambaşka bir örnek yaratıyor. Bu örneği de çok kıymetli buluyoruz. İşte bunun karşısında nitekim sadece futbolla durulmuyor. Amedspor'la uğraşanlar sahada oynadıkları futbolla durmuyorlar. İşte organize ettikleri faşist tribün grupları ya da Türkiye Futbol Federasyonu'nda uygulanan haksızlıklar, bütün bunlar aslında örülmeye çalışılan farklı kültüre, farklı kimliğe, halkın kendi sesine karşı egemenlerin kendilerini dayatması oluyor. Bu açıdan da yani yine başa dönecek olursak bizim bütün bu alanlarda sözümüzü söylememiz lazım. Birbirine benzer söz söyleyenlerin birbiriyle yakınlaşması lazım. Organize olması lazım ve en nihayetinde de hangi alandan bahsediyorsak bu alanda kendi hegemonyamızı, kendi güçlü varlığımızı organize etmemiz ve hissettirmemiz gerekiyor. O açıdan Amedspor'un da kendi alanda yaptığı çalışmaları kıymetli buluyorum, selamlıyorum. Kürt Kültür Festivali'ni çok önemli buluyorum, selamlıyorum.
Aslında hepimizin gönlü Amedspor'la birlikte. Amedspor'un son dönemki başarıları, performansı, yine spora egemen olan cinsiyetçi dile karşıki tutumu ve gerçekten hani sporun toplumsal dönüştürücülükte nasıl güzel bir rol oynadığını da göstermesi açısından hepimizin çok gururla takip ettiği spor kulübümüz. Elbette Amedspor'a yönelik de çok haksız yönelimler söz konusu, haksız cezalandırmalar söz konusu. Amedspor bugüne kadar tüm baskılara karşı aslında hep büyüyerek, hep kardeşliği, barışı, demokrasiyi aslında savunarak ve bunun da spordan nasıl içselleştirildiğini de aslında belki dünyada birçok sadece birkaç yerde benzer örneklerini biz biliyoruz. Bugün Türkiye'de, Kürdistan'da Amedspor'un da sporda mevcut klasik spor anlayışın dışında bir spor siyasetini açığa çıkardığı için hepimiz mutluyuz. Gönlümüz Amedspor'la ve Amedspor'a da başarılar diliyorum.
Niha ev ceza a taraftarê dane Amedsporê bi rastî jî tiştekî wehşane ye.
Em viya ticara wek zarokê Amedê û wek taraftarê Amedê em viya qebûl nakin. Em bi hûn çoqa ceza bidin me jî bira bidin me. Em li taxima xwe, li tîma xwe na Amedsporê xwedî derdikevin. Her bijî Amedspor.
Amedspor halkın takımıdır. Aynı zamanda hem kadınlar için hem çocuklar için bizim için öncü bir takımdır. Barışla alakalı da Amedspor'u bir öncü olarak görüyorum. O yüzden Amedspor'u bütün varlığımla destekliyorum. Evet, İsviçre'de olabilirim ama Bern'in bile maçına giderken Amedspor'un formasını giyerek gidiyorum. O benim için çok ayrı bir takım. Kendi Amedli olarak ayrıca bir yeri var. Bugün de aynı zamanda festival. Festivalde hem bütün Kürt halkı için hem de bu süreç için onu da canı gönülden destekliyorum. Ve umarım gerçekten güzel bir şeyler artık olmaya başlar. Teşekkür ederim.
Tîma me tîmekî fermî ye, Amed Spor tîmekî fermî ye, tê zanîn û gelek baş jî dilîzin. Lê ji aliyê dawî de dixwazin her tim me têk ve biçin, bibin. Hemberî me yani tiştên dijwar pêk dixînin, dixwazin me ji lîgê bixînin, dixwazin me bikin terörîst û nizam çi. Lê tîma me tenê dixwaze topê bilîze, gogê bilîze û bi vî rewşî pêş bikeve û naxwaze xwe têxe nav tiştên din a. Lê mixabin ew dixwazin her tim me bixînin. Lê em ê zêdetir pêş xwe berxwe bidin û em ê pêş bikevin û em ê bersivê wan di nava sehayê de bi gogê em ê nîşanî wan bidin.
Amedspor bir halk takımıdır, bir direniş takımıdır. Bundan dolayı bizi hazmedemiyorlar ve en ufak bir şeyde hiçbir takıma verilmeyen cezaların en kötüsünü Amedspor'a veriyorlar. Bu yüzden TFF'yi ve bu kararı alan herkesi kınıyorum. Zürih'ten 1. Kürt Kültür ve Müzik Festivali'nden bütün Kürdistan'a, bütün Amedspor taraftarlarına, bütün Amedspor'a ve Kürt halkına selamlarımı iletiyorum. Teşekkür ederim.
Amed Spor niha di bin heqaretek gelek mezin de ye ji terefê TFF da. Ev cezayê ku vê dawiyê hefta çûnê hat danê ji derheqê Amed Sporê de cezakî gerek giran e û ev ceza heta niha li tu tîmekî Türkiye ku mücadele dike natiye danê.
Amed Spor rûmeta me hemiya ye. Amed vê gavê destpêkeke pir Pir baş nekir, mixabin. Em di maçekî de binketin û maçekî de jî em berabere man. Lê belê dewleta Tirk di her walî de di aliyê sporê de jî sermedatê û gelek tiştên ne baş dikin ji bo Amed Sporê. Hakemê wan, TFF wan û bila bizanibin em her derî pişta Amedê ne li Ewropa û li gelek derên cîhanê em pişta Amedê ne, bira Amed xwe tenê nebîne, her bijî Amed.
Evet, öncelikle Amed 6 Pas olarak hoş geldiniz arkadaşlar. Muhabir arkadaşları sık sık görüyoruz böyle organizasyonlarda. Kendilerinde de halk nezdinde teşekkür ederiz. Şimdi şu konuya değinmek istiyorum. Yine taraftarlarımıza bir yasak getirdiler. Taraftarsız oynama cezası aldık vesaire. TFF nedense sürekli Amedspor'la uğraşıyor. Neden uğraşıyor bunu da bilmiyoruz ama bu konuyla alakalı devlet büyükleri mi deniyor, nasıl deniyor? Bunların yardımcı olmasını istiyoruz. Bunun yanı sıra bugün biliyorsunuz ZÜRİH'TE 1. Kürt Festivali var. Seslerden de duyuluyor. Güzel bir gün. Bu güzel günde bütün onurlu Kürtlere selamlarımı, saygılarımı yolluyorum. İyi festivaller diliyorum sizlere de. Her bijî Amedspor.
Hakemin son dakika Amedspor'a açık olan penaltı vermemesi bu olayların sebebi oldu. Yani bir nevi kendileri yapıyorlar. Cezayı da kendileri Amedspor'u nasıl olsa günah keçisi seçmişler. Bütün cezaları da Amedspor'a kesiyorlar. Yani tarihte olmayacak, futbol tarihinde olmayacak cezaları kestiler. Doğru değil.
Amedspor wek taximekî şêr e, wek mêr in. Ew ê li hemberî her tiştê pêş bikevin, ew ê şampiyon bibin û em ê jî li wan temaşe bikin û em ê jî li wan mêze bikin. Gelek spas.
Yani biz bir Kürt halkı olarak Amedspor'u her zaman savunmuş bulunmaktayız. Sürekli Amedspor'umuzu tutuyoruz. Son zamanlarda Türk takımlarının Amedspor'a yaptığını gerçekten kabul etmiyoruz. Çünkü her gittiğimiz yerde, her yaptığımız bir maçta nasıl diyelim, yani ırkçı bir itemler kaldırıyorlar. İşte ismini söylemek istemiyorum, jitemler, eski şeyler. Yani biz bunları gerçekten Amedspor üzerine kabul etmiyoruz.
Amed'e karşı yapılan o ırkçılıklardan hepsinden ziyade yani o insan toplumu var ya, o insan toplumun yaptığı o pislik şeyi onu şöyle izah edeyim. Lanetliyorum. Onu lanetliyorum. Amedspor'a yapan ırkçılık olan insan hangi devlet olursa olsun hepsini de lanetlerim.
Îro bi rastî rojeka dîrokî ye. Di dîroka Kurdistanê de festîvala dîroka Kurdistanê ye. Dîroka netewî ye. Ji bo me tiştekî pir pîroz e. Ji bo vîna em dibêjin kî her gelekî di cîhanê de xwe bi dîroka xwe û bi zimanê xwe, bi çanda xwe xwe li ser piya dihêle. Em jî gelê Kurd herî gelê Rojhilata Navî gelê kevn in û bingeha kevn herî bingeha kevn ya Kurda ye. Em dibêjin kî her weke her gelê dünyayê, gelê cîhanê em gelê Kurd bi azad bi serkeftî xwedî li dîroka xwe derên, xwedî li zimanê xwe derên, xwedî li çanda xwe derên. Ez ji bo vî dîsa dibêjim Festîvala Kurdî îna netewî pîroz be li hemî gelê Kurdistanê, bibe vesîla aşitî û azadiyê, be vesîla demokratiya gel.
Belê hevalên hêja, temaşevanên hêja, em li qada Swîsrê ne. Festîvala me ya çand û hunerê yekemîn a Kurdê Swîsrê em li dar dixin. Ji Swîsrê ji qada festîvalê em silavê germ ji Amedê re, ji Amed Sporê dişînin. Em viya dibên ew çiqa êriş li ser Amed Sporê jî hebin, em dibînin, dişopînin. Em wan êrişa li vir derê şermezar dikin û em her daîm em dibên gelê Kurd pişta Amed Sporê ye, ew ê ev pêşgirî heta bi heta wê dawî bibe. Yani ji vê derê em bangawazî li federasyonê jî dikin. Yani dev ji ev ırkçıtiyê berdin. Yani Amed Spor sadece futbolekî Amedê nine, a temsiliyeta hemû gelê Kurd dike. Ji bo wî jî nêzîkaya ku li hember Amed Sporê tê nîşandan demekî kin ji ev nêzîkayî dev jê berdin û ev êrişê li ser Amed Sporê tê bi taybetî hêz înkî jî ji federasyonê digirin. Federasyon gava rol û misyona pêk bîne ev êriş jî ew ê bisekinin. Ama mixabin em dibînin destê federasyonê ji nav vî tiştê de ye. Hele hele ev dema bû behsa çareseriya demokratîk tê kirinê, behsa aşîtekî mayînde di nav gelê Kurd û gelê Tirk de
Kirinê tam di vî demê de gere ev êriş werin sekinandinê, ev êriş werin şikandinê. Ji bo wî jî em dîsa dubare dikin ev êrişê ku li hember Amedsporê têne kirinê wek gelê Kurdê diaspora jî dijîn hem tevayî dişopînin û tevayî şermezar dikin. Em dibên demekî kin dev ji van êrişa were berdanê. Amedspor di dilê hemû gelê Kurd de ji 7 salî heta 70 salî ciyok girtiye. Em dîsa di pêşerojê de ji Amedsporê re serkeftin dixwazin. Silav û rêz.
Her hebin. Siz de kaldırıyorsunuz. <laughs> Bak onlar da demiş. Ver alo.